Galatasaray yeni Pogba ile masada. Galatasaray'da altı numara transferinde gündeme gelecek vadeden bir isim geldi. Fransa Lig bir ekiplerinden Strasbourg forması giyen yirmi yaşındaki merkez orta saha Habib Diarra menajerler aracılığıyla Galatasaray'a önerildi. Strasbourg'dan ayrılmak isteyen genç yıldız adayı için kulübünün on milyon euronun üzerinde bir bonservis beklentisi var. Maliyeti yüksek olan genç yıldız adayıyla Juventus ve Arsenal'le ilgileniyor. yirmi bir yaş altı olduğu için Diarra Galatasaray'a transfer olması halinde yabancı kontenjanında sıkıntı yaratmayacak. üç sezon önce Strasbourg'la A takım maçlarına çıkmaya başlayan Diarra geçen sezon otuz maçta üç gol üç asistlik performans ortaya koydu. Kulübüyle iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi bulunan Senegal asıllı Fransızın güncel piyasa değeri ise on sekiz milyon euro. Galatasaray'dan Pasalic hamlesi. Teknik direktör Okan Buruk'un transfer raporu doğrultusunda kış transfer sezonu için çalışmalarını sürdüren Galatasaray kadrosunu güçlendirmek için kolları sıvadı. Cimbom'un on numara transferi için Kamada'yı gözünü kestirdiği biliniyor. Sarı Kırmızılıların bu pozisyon için diğer adayı da İtalya'dan. Atalanta'da bu sezon çoğunlukla yedek kalan Mario Pasalic Galatasaray'ın radarına takılan son isim oldu. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu için de tıpkı Kamada'da olduğu gibi kiralama formülü masada. Kulübüyle iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunan Hırvat oyuncu konusunda maliyet araştırmaları ve temaslar devam edecek. Bu operasyonun Kamada transferine göre daha zor olduğu ancak geniş listedeki tüm oyuncuların temsilcileriyle görüşmelerin sürdürüleceği öğrenildi. Peki taraftarlar Pasalic'in Galatasaray'a gelmesini istiyor mu? Pasalic Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin. Muslera'nın yerine yeni Taffarel. Galatasaray kalesinde sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Muslera'dan sonra ne olacağı konusu belirsizliğini korurken Nando'dan sürpriz bir öneri geldi. Galatasaray'da efsaneleşen Uruguaylı eldiven, Cimbom'a veliahtı olarak Atletico Paranaense takımında forma giyen Bento'yu önerdi. bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu kaleci Brezilya milli takımının geleceği olarak gördüğünü bildiren Muslera, Bento'nun Galatasaray'ın arattığı bütün özelliklere sahip olduğunu ve kendisinden sonra iyi bir seçenek olacağını belirtti. Sarı Kırmızılıların da Muslera'nın önerisi üzerine Bento'yu takibe aldığı ifade edildi. Sözleşmesi bittiğinde otuz sekiz yaşında olacak olan Muslera, Galatasaray'la altı Süper Lig, dört Türkiye Kupası ve beş de Türkiye Süper Kupası kazandı.
Galatasaray'dan Jorginho bombası. Bir süredir sorun yaşanan bölgelere takviye için görüşmelerini sürdüren Galatasaray, gündemdeki adaylarla temasları sıklaştırmış durumda. Özellikle orta sahadaki krizi bir an önce çözmek isteyen Galatasaray'ın listesindeki ilk sırada Jorginho bulunuyor. Arsenal'de forma bulamayan otuz iki yaşındaki futbolcu Euro iki bin yirmi dörtteki yerini garantilemek için düzenli olarak oynamak istiyor. Jorginho'yu uygun bir bonservis bedeliyle kadrosuna katmaya çalışan Sarı Kırmızılılar yıldız futbolcuyla birlikte merkezdeki tüm sorunları çözeceğine inanıyor. Tecrübeli oyuncunun Galatasaray'ın ilgisine sıcak yaklaşması bu transferin gerçekleşme ihtimalini kuvvetlendiriyor. Jorginho'nun sözleşmesinin Haziran ayında sona erecek olması da Cimbom'un pazarlıklarda elini güçlendirecek faktörler arasında. Galatasaray'dan on numaraya dev transfer. Galatasaray transferde vites arttırdı. Kadrosunu güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar yaratıcı bir on numarayı renklerine bağlamayı hedefliyor. Listede iki isim var. Üstelik biriyle anlaşma çok yakın. Teknik direktör Okan Buruk'un talebi üzerine forvet arkasına takviye yapmak üzere temasları sıklaştıran Sarı Kırmızılılar, Dries Mertens'in ilerleyen yaşı, Kerem Aktürkoğlu'nun da forvet arkasında bir türlü bekleneni verememesi üzerine on numara transferinde gaza bastı. Yönetim bu bölgeye tartışmasız birini almak istiyor. Bu doğrultuda Cimbom'un Lazio forması giyen Daichi Kamada ile ilgilendiği ileri sürüldü. İtalyan medyasında yer alan haberlere göre Galatasaraylı yetkililer yaz döneminde de adı Galatasaray'la anılan ancak son anda Lazio'yu tercih eden yirmi yedi yaşındaki futbolcuyla anlaşmaya çok yakın. İtalyan ekibinde istediği süreleri bulamayan ve çoğunlukla oyuna sonradan dahil olan Japon yıldız sezon başında bedavaya gittiği Lazio'yla bir artı üç yıllık mukavele imzalamıştı. Kamada'nın mevcut durumda opsiyonun devreye alınmasını kabul etmeyeceği belirtiliyor ancak Galatasaray'la yapılan görüşmelerde tecrübeli oyuncunun kulübüyle kontrat yenileyip Sarı Kırmızılılara satın alma opsiyonuyla kiralanması gibi bir seçenek de ortaya koyuldu. Taraflar arasında görüşmeler devam ediyor. Peki siz Kamada'nın parçalıyı giymesini istiyor musunuz? Kamada Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin. Cimbom'dan Borna Sosa hamlesi. Sol bek pozisyonuna takviye yapmak isteyen Galatasaray yönetimi sezon başında sekiz milyon euroluk bonservis bedeliyle Ajax'a imza atan Borna Sosa'yı gözüne kestirdi.
Hollanda ekibinde mutsuz olan Hırvat oyuncu için Sarı Kırmızılıların ayırdığı bütçenin üç milyon euro olduğu öğrenildi. Ajax'ın tecrübeli oyuncu için beş milyon euro talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Sol bekin yanı sıra sol kanatta da görev yapabilen Borna Sosa'nın Hollanda ekibiyle kontratı iki bin yirmi sekiz yazında sona erecek. Dinamo Zagreb altyapısında yetişen ve güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan Borna Sosa, iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunun başında altı milyon euro bedelle Stuttgart'a imza atmıştı. Bu sezonun başında büyük umutlarla Ajax'a transfer olan Sosa, Hırvatistan milli takımında da on sekiz maçta görev yaptı. Galatasaray'dan Emre Can hamlesi. Galatasaray, Borussia Dortmund'un Türk asıllı yıldızı Emre Can için yeniden harekete geçti. Borussia Dortmund'la sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında bitecek olan Emre Can'la sarı kırmızılı yönetimin transfer görüşmesi yaptığı ortaya çıktı. Galatasaray, Emre Can için şartlarını zorlayacak. Orta saha ve ön libero mevkiinde forma giyebilen otuz yaşındaki futbolcuya üç yıllık bir sözleşme teklifinde bulunan sarı kırmızılıların teklifine Emre Can da yeşil ışık yaktı. Galatasaray mali şartlar konusunda Emre Can'la eli sıkışırsa kulübü Borussia Dortmund'la transfer için pazarlığa oturacak. Emre Can iki bin on üçte Bayern Münih'ten Bayer Leverkusen'e beş milyon euroya giderken bir yıl sonra on iki milyon euroya Liverpool'un yolunu tutmuştu. iki bin on sekiz yılında bedelsiz gittiği Juventus'tan iki bin yirmide Borussia Dortmund'a yirmi beş milyon euroya transfer olan Emre Can için kariyeri boyunca kırk iki milyon euro bonservis bedeli ödendi. Galatasaray'dan Yusuf Fofana bombası. Galatasaray orta sahasını güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılılarda hedef minimum maliyetle orta sahaya yüksek kaliteli bir yıldız eklemek. Bu bölge için gözüne Monaco'nun yıldızı Fofana'yı kestiren Galatasaray'da Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur taraftarları bir kez daha ayağa kaldırmanın peşinde.